A K P hükümeti ya da devlet, iç içe geçtikleri için bu tabiri kullanıyorum. Ee, hangi rüşvetleri sunarsa sunsun Alevilere, geçmiş olsun. O yıllar çok gerilerde kaldı. Sizi Kerbela'ya götüreceğiz, size cemevi yapacağız, sizin dedelerinize maaş vereceğiz, sizin gençlerinize kamp düzenleyeceğiz gibi ya da birkaç mikser dolusu beton vereceğiz size, birkaç ton inşaat demiri vereceğiz size gibi rüşvetleri Aleviler artık yemezler, yutmazlar. Aleviler uyandı, bilinçlendi, örgütlendi. Haklarının ne olduğunu biliyorlar. Yurttaşlık haklarının ne olduğunu farkındalar. Birbirleriyle haberdarlar. Selçuklu'dan başlayarak Osmanlı döneminde, Cumhuriyet döneminde devam ede gelen baskı, şiddet ve katletme politikalarının yerini günümüzde bir yandan hem katliamlar, diğer yandan bu tür rüşvetlerle Alevileri kazan-, kazanmaya mı çalışıyorlar, etkisizleştirmeye mi çalışıyorlar, kendilerine benzetmeye mi çalışıyorlar, asimile etmeye mi çalışıyorlar? Ne halt ederlerse etsinler. Aleviler kendi doğrularının, kendi inançlarının, kendi kültürlerinin, kendi kurallarının, kendi dünya görüşlerinin, doğayı, toplumu ve insanı anlama biçimlerinin farkındalar. A K P ya da devlet bu tür politikaları uygulamaya kalkışmasın. Belki üç beş tane kandırılmış insan bulabilir. Onları ekranlara çıkartıp, onları manşetlere çıkartıp bakın bakın Aleviler de bize geldi diyebilirler. Bu olası her toplumda olduğu gibi Aleviler içinden de Hızır Paşa çıktığına göre bir vakitler yeni Hızır Paşalar da çıkabilecektir. Varsın çıksın. Çürük elmalar aynı sandıkta durmaz. Çürür ve dışarıya atılırlar. Olay bu kadar basit. Alevilerin bugün ihtiyacı olan şey ülkemizde demokrasi, laiklik, insan hakları, eşit yurttaşlık hakkıdır. Bunun sağlanabilmesi için Aleviler aynı amaçla örgütlenmiş, yürümekte olan, yürümeye hazırlanan bütün güçlerle, bütün siyasi partiler, bütün odaklar, bütün örgütlü dernekler, vakıflar, federasyonlarla birlikte yol almaya devam etmektedir, devam da edecektir. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Gerçekten ta ki bu ülke herkesin eşit ülkesi oluncaya kadar.